Oya Hanım geldi.
Teşekkür ederim. Merhaba, nerelerdesin sen? Buradayım işte. Hadi düş önüme bakalım. Seni götürmeye geldim. Bu keçim izin verirsin değil mi?
Gayet tabii, tabii.
Sağ ol canım.
Boşuna çalma, yok. Herif çalıştığı yeri soymuş. Deliye tıktılar.
Hapiste mi?
Elbette. Hırsız elini kolunu sallayıp gezecek değil ya, Allah bizi korudu.
Ah, çok güzel, saray gibi.
Anne, biz şimdi bu sarayda mı oturacağız?
Sus kız!
Anneanne, biz şimdi bu sarayda mı oturacağız?
<laughs> Çocuk işte, evet artık öyle. Dünyada babanız gibi iyilik timsali insan görülmemiştir, sanki peygamber.
O kadar da değil.
Doğru, doğru, evliya gibi bir adam.
Aa, evi dolaşmak ister misiniz?
Meriç gelsene, evi gezelim.
Buradan. Yatak odası koridorun sonunda, banyo sağdaki kapı.
Tamam.
Gül, babamın sana olan hislerini biliyorsun. Biraz düşünsen iyi olur ha? Sonra görüşürüz canım. Nereye? Çok önemli bir işim var. Hoşça kal.
Ali Efendi ziyaretçin geldi. Sallanma gel.
Gözün aydın. Böyle günde ziyaret. Bu torpil yalnız bana çalışırdı.
Geçmiş olsun. Seninle konuşmak kolay olmadı. Allah'tan babamın forsu.
Babandan söz etme bana.
Kaçmak çözüm değil. Benim için önemli olan buradan bir an önce kurtulman.
Yükledikleri suçla mı? Çalsam neyse ama iftira.
Sen yapmadın. Biliyorum, Gül de öyle düşünüyor.
Adını etme onun.
Aklından çıkaracak mısın onu?
Çıktı bile.
Yalan. Hala çok seviyorsun.
O eskidendi. Şimdi unuttum bile.
Bu kadar çabuk mu?
Buraya senin yerine o gelmeliydi.
Belki sana daha çok değer verdiğim için buradayım. Seni kurtarmak istiyorum.
Baban olacak herifin forsuyla kurtulacaksam 10 yıl yatarım daha iyi.
Biz miras zenginiyiz Ali. O servetin yarısı benim. Benim de gücüm var. Sana en iyi avukatları tutabilirim.
İyiliğimi istiyorsan bir an önce git kızım.
Gidiyorum. Tekrar geleceğim.
Boşuna yorulursun.
Hayrola, o muydu? Meraklandım ya, anlat bakalım.
Çok bozuluyorum be kıvırcık. Başıma bu belayı saran hergeleyi bir elime geçirsem...
Dayıma bak, onu da buluruz elbet. Biraz sabırlı ol.
Aç ağzını, aç. Şımarık adamsın vesselam. Mahsus mu yapıyorsun, nedir? Bari yüzün gülse.
Kızım Gül teyzeni çağır, yemek yiyeceğiz.
Al, al.
Peki.
Öf, Allah'ım yarabbim.
Anne bırak, ben yedireyim.
Al.
Teyze.
Ne var Yeliz?
Annem çağırıyor, yemek yiyeceğiz.
Siz yiyin. Teyzemin canı istemiyormuş dersin.
Olur.
Yavrum, teyzen gelmiyor mu?
Canı istemiyormuş.
Kendisi bilir. Kapıya bakıver yavrum, hadi. Yetmedi mi? Doymak bilmiyorsun. Bıktırdın beni, bıktırdın.
Buyurun, hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Oo, buyursunlar. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
<laughs> Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Siz sohbet ederken ben biraz Gül'le konuşayım. Nerede?
Hı.
Buyurun, kendisi içeride.
Sizi çok iyi gördüm.
Ne olsun Oya kızım, idare ediyoruz işte.
Girin.
Rahatsız etmiyorum ya.
Hayır. Buyurun. Sizi dinliyorum.
Kaç zamandır söylemek isteyip bir türlü söyleyemedim.
Biliyorum. Evlenelim diyorsunuz.
Evet.
Huzurlu ve rahat bir evlilik.
Söz veriyorum Gül, seni mutlu edeceğim.
Benim bilmenizi istediğim bir şey var.
Nedir bu?
Sizi tanımadan önce çok sevdiğim bir erkeğin kadını oldum. Ona aittim.
Anlıyorum. Fakat geçmişte olanlar için seni suçlayacak değilim.
Teşekkür ederim.
Asıl ben sana teşekkür ederim. Ne duruyoruz? Gidip evleneceğimizi söyleyelim onlara.
Babacığım, bize iyi bir haberiniz mi var?
Evet, sizlere bir müjdem var. Sanıyorum hepiniz çok sevineceksiniz. Gül'le evlenmeye karar verdik.
Ah, şükürler olsun, bu günleri bekliyordum.
Kutlarım hayatım, eminim çok mutlu olacaksın.
Canım kardeşim. Gelinlerin en güzeli sensin.
Tatlı gülüm benim. Canım.
Dede, teyzem evleniyor, sonra söylemedi deme ha.
Hoş geldin. Küçük bir iş. Parası tatlıdır Alişan abi. Okursun.
Kefalet paran yattı. Tahliyen yakın.
El öpülecek adamsın Alişan abi. Senin yanındaki adamın sırtı yere gelmez.
Seni bekliyoruz. İşler güzelleşti.
Yırtıyoruz Ali'cim. Alişan abimiz tahliyeyi ayarladı. Alişan abi silahsız mafyadır. Silahı paradır dayı. Bir çıkayım seni bırakmam buralarda.
Sırtımdaki bu iftirayla ben bitmişim.
Sen mi çaldın be? Salarız teşkilatı, bulurlar iftira edeni.
Belli zaten, Hilmi Deyusu. Ama neden bu düşmanlık anlayamadığım o.
Bir tane daha alabilirim değil mi? <laughs> Teşekkür ederim. Dede, bak ne güzel şeyler, ister misin?
Dilaver tamam mı? Herkese yetti mi bundan? Hoş geldiniz, memnun oldum efendim. Nasıl, keyifler yerinde mi babişko? Hadi bir dakika.
Anlamıyor musun?
Canikom nasılsın? Biraz mersi canım benim. Bir daha.
Bak onun da dikkatini çekmiş, gördün mü işte? Bir surat, bir surat, deminden beri sana bakıyorum. Hiç, hiç gülmek ne demek, o zibidiyle mi olsun? Ha?
Evet, daha sonra birlikte bir yerlere gitmeyi düşünüyoruz. Çok. Müsaadenizle. Rica ederim.
Gül, ne oldu sana?
Hiç.
Yoksa sizinkiler üzdüler mi seni? Aldırma hayatım. Buradan götürüyorum seni. Kimsenin bizi rahatsız edemeyeceği sakin, pırıl pırıl bir yere. İkimiz baş başa olacağız. Kumrular gibi.
Hoş geldiniz beyim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz şunları alın.
Hı hı. Eşyanızı yerleştireyim, sofra kurayım size bey.
İyi olur. Karnım zil çalıyor. Nasıl? Beğendin mi? Çok rahat edeceksin burada.
Bizimki avdaydı. Bıldırcın var, daha bu sabah vurup getirdi.
Ben üstümü değiştirip biraz uzansam, yorgunum da.
Tabii.
Aa, elbet hanımcığım, buyur. Ben yardım edeyim sana. Hanımcığım, benim adım Emine.
Benimki de Gül.
Beyim çiftliğin kahyasıdır. Güzel bir gelinsin, Allah yüzünü güldürsün. Sana gülmek yaraşır. Her bir derdin olursa hiç çekinme, yüksünmem, koşturur ederim.
Sağ ol.
Çıkayım şöyle bir rahat uyu.